Defibrilatörü getir. Adrenalin.
Defibrilatör hazır.
Adrenalin hazır.
iki yüz doksanı ayarla.
iki yüz doksan hazır.
Çekil, çekil, çekil.
Nabız yok.
üç yüz yirmiyi ayarla.
üç yüz yirmi hazır.
Gelmiyor.
üç yüz altmışı hazırla.
üç yüz altmış hazır.
Çekil.
Ne oluyor sabah sabah?
Yani Kerem Bey, Ayşe Hanım biraz konuşabilir miyiz?
E, iki dakika hadi, tamam.
Beni bilirsiniz. Çatalanak sorarım, hiç öyle imalı falan da konuşmayı sevmem. Herkes hala sizi şipliyor. Bütün hayranlarınız sizin tekrar birlikte olacağınızı düşünüyor. Tabii siz fotoğrafları arka arkaya paylaştıktan sonra.
E bakın bakalım ilk kim paylaşmış?
Siz, ilk siz paylaşmışsınız.
Anlaşılacak bir şey yok. Ben arada böyle fotoğraf koymayı çok severim. Ayrıca kim ne paylaşmış diye de bakmam. Kendim bir şey paylaşacaksam içimden geldiği gibi paylaşırım, o kadar. Yani Kerem Bey bence ona bir imada bulunmadığımı anlayacak kadar zeki bir adamdır. Yani ben sosyal medyayı ayrıca pek kullanmam, bağımlılık olarak görüyorum. Ben de ne diyorum ya?
<laughs> Yeni sözünüz Ömer Bey, takipleştiğinizi biliyor o zaman.
Ben size soruyor muyum siz kimi takip ediyorsunuz diye? Sormuyorum, siz de sormayın.
Arkadaşlar bilmiyorum, önemsemiyorum da biz Ayşe Hanım'la beraber çalışıyoruz. Dolayısıyla Kerem Bey'le de.
Medeniyet ve...
Ya bir takipten bunu mu çıkardınız?
Takip hala devam edecek yani.
Yok, devam etmeyecek. Ben Kerem Bey'i şu andan itibaren takipten çıkarıyorum.
O şeref bana ait.
Aa yok, ben sizi böyle detaylarla uğraştırmayayım hiç. Direkt sizi takipten çıkartayım.
Yo yo siz e, öyle laf olsun diye bakıyormuşsunuz ya sosyal medyadan çok anlamıyormuşsunuz. Şimdi nereye basacağınızı da bilmezsiniz Ayşe Hanım.
Hiç anlamıyor olan halimle sizden on kat daha iyi anlarım ben.
Ya bütün başarısızlıklar arkadaşlar en çok ben demekle başlarmış.
Çok haklısınız Kerem Bey. Bu yüzden hızlı gitmek istiyorsan yalnız yürürsün. Uzağa gitmek istiyorsan beraber yürürsün. İlkesini kendimize örnek olarak aldık. Bu cümleyi kullanıyoruz. Biz Modamu atölye işçileri olarak.
Oo, birlikte yürüme dendi. E, asalım bayrakları o zaman, atalım manşeti.
Senin istediğin manşet bende aslında. Canım sen mi söylersin?
Biz Ceyda Hanım'la beraberiz artık, Ayşe benim sadece iş arkadaşım.
Oho, bomba haber geldi. Son olarak hayranlarınıza söylemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Hayranlarımız bizi takip etmeye devam etsinler Moda Mu'yu. Çünkü e, yeni yatırımlarımız var, e, yeni kombinlerimiz, yeni şöyle e, yeni ürünlerimiz var. Sayfamızı takipte bulunsunlar.
Peki biz son olarak bir dörtlü fotoğraf alabilir miyiz? Evet, hadi bir alalım. Hadi. Al hemen, al al.
Ya! Ay, ay yok kızım, yok kızım. Annen senin o kadar yeteneksiz değil ya. Ee, kalem bozuk o yüzden yani. Ay Ömer'le de çalışmıştık o kadar.
Ne oldu?
Ay kalem bozuk galiba Samet, o yüzden olmuyor.
Ver bakayım. Al dene şimdi.
Hı. Kolaysa sen çiz Samet.
E bir deneyeyim bakayım.
Ay Samet git Allah aşkına ya. Takı çizmek kolaydı çünkü benim içimden geliyordu. Ama gelinlik öyle değil. Gelinlik sipariş olmuyor. Allah'ım tam bir dilema yaşıyorum ben. Sanatçı ikilemindeyim Samet.
Ya sultanım yaşama sen böyle şeyler. Ben niye buradayım? Sana yardım etmek için değil mi? E o zaman sen ne istersen ben onu yaparım.
Ne istersem yapar mısın Samet?
Evet yaparım.
Ne olursa olsun.
Evet Hülya.
Ay Samet ya, iyi ki getirmişim bak bunları yanıma.
Hmm, iyi ki getirmişsin.
Heh Sametciğim bak maşallah senin belinde incecik böyle. Bak biraz da göbeğini versen var ya maşallah fıstık gibisin ha.
Hülya'cığım yani şimdi şikayet ettiğimden değil de... Şimdi sen bunu benim üstüme göre yapıyorsun ya. Erkek bedeniyle kadın bedeni farklıdır hani. Sonra ölçü tutmaz, yanlış olur.
Samet çok doğru söylüyorsun.
Çıkarayım mı?
Hayır sakın kıpırdama.
Ne?
Hah.
O ne ya?
Aa Samet kıpırdama. Ay tam oldu şimdi.
Bitti mi?
Bitti canım bitti. Şu etek uçlarını da halledeyim hemen bitti tamam mı? Ah. Ah!
Hülya ne oldu?
Ay Samet! Ah, ay sancım tuttu.
Aha, aha bebek geliyor. Hülya.
Ah!
Aha.
Ay Samet bebek geliyor.
Tamam, tamam.
Koş koş koş.
Hadi yavaş, yavaş, yavaş.
Samet ambulans çağır. Ambulans çağır Samet.
Ambulans.
Aa, koş, koş Samet koş Samet.
Hülya eteğime basma.
Ay, ay Samet hastaneye yetiştir beni.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?